Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Çektim çektim çektim.
Of, ben de daldım daldım daldım. Of, şöyle bir koydum. Of of. Çok iyi aldım be.
Lan yedim ya. Ne yapıyorsun?
Vuruyor.
Sapık herif git.
Bot bot, beni kurtarın, beni kurtarın. Kurtar kurtar.
Kurtardık, sakin ol.
Geliyorum geliyorum.
Görmüyorum görmüyorum görmüyorum.
Geliyorum.
Asansör niye açılmıyor ama?
<laughs> Gitme. Gel, bana vurmayın, bana vurmayın.
Abi sen niye haritanın öbür tarafı? Amına koyayım. Ah, aç.
<laughs> Nick düşüyor, Nick düşüyor. Nick'i kurtarın, Nick'i kurtarın. Vurma vurma, bana vuruyorsun. Hayır, vur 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 vur. Çekti beni, çekti beni, çekti beni, dilledi beni. Burada burada burada.
Benim takım arka babam var, pusuya yatmış bak.
Üstüme zıpladı, üstüme zıpladı.
Öldü öldü, sakin ol, öldü. Ah, ah.
Birazcık sıktım, kusura bakmasın.
Yardım et.
Az kaldı, az kaldı. Koş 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 koş.
Ben ateşe girince neye yanıyorum ya?
Ateş çünkü yani normal.
Ben aç basın bas amına koyayım.
<laughs>
Basın.
Basansöre bas.
<laughs>
Bastık. Asansöre bas.
<laughs>
Basın bas.